Hepinize merhabalar. Bu videoda Spotify Premium Duo üyeliğinden nasıl üye çıkarabileceğimizi bilgisayarda göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için tarayıcımızı açıyoruz ve Spotify'a giriyoruz. Sağ üstte bulunan oturum aç butonuna tıklıyoruz ve hesabımıza giriş yapıyoruz. Daha sonra sağ üstte bulunan profil adımıza tıklıyoruz ve açılan menüde hesap seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada sol taraftaki menüde bulunan Spotify Premium Duo seçeneğine tıklıyoruz. Bu ekranda plandan çıkarmak istediğimiz kişiyi seçiyoruz ve çıkar butonuna tıklıyoruz. Bu sayede üyeyi Spotify Premium Duo üyeliğinden çıkarmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.